10 günlük zikirleri var. Efendim, Sübhanallahil Hayyil Kayyum, Sübhanel Hayyil Kayyum olacak. İlk 10 günde 100 kere. Sonra ikinci 10 gün, her gün 100 kere. İkinci 10 günde işte Sübhanallahil Ehadis Samed, üçüncü 10 günde Sübhanallahil Rauf. Kolay bir şey. Ama tesbihleri var. Hadis-i şerifte buyruluyor, bu tesbihler Recep ayına hürmeten. Şimdi mesela İhlas-ı Şerif okuyan, işte Kur'an'ın üçte birini okumuş olur. Üç kulüvallah bir hatim sevabı, bunlar sahih hadistir. Koca karı lafı değil. Ama çünkü sülüsül Kur'an diyor, üçte biridir buyuruyor. Sen tabi oradan 3 kere okudun mu bir hatim olacağını da sen çıkarabiliyorsun yani. 3 kulüvallah bir hatim diye hadiste geçmiyor ama Kur'an'ın üçte biridir diyor. Sen onu anlaman gerekiyor. Ama mesela hadis-i şeriflerde diyor ki, özellikle Recep Risalesi'nin de Recep'teki amellere mutlaka şimdiden bakın. Çünkü bir de baktın Recep'in 15'i olmuş yani bir dakika sonra. Bir anda geçer bu bir hafta, 10 gün. Bakın Recep'in amelleri var orada. Mesela orada İhlas okumak. Mesela İhlas. Niye İhlas? Bir kere Kulüvallah okusan. Ya ben günde 50 kere okuyorum. Ya kardeşim, Recep ayı Allah'ın ayıdır. İhlas da Allah'ın tarifidir. Kur'an'da tek satır, tek sure, Allah'ı tek tarif eden, tam tarif eden bir sure Kulüvallah'tır. Başka yok. Dolayısıyla Allah'ın ayında Allah'ın tarifi olan suresini bir kere bile okusa diyor, bir sevaplar vaat ediyor. Mesela o Recep ayının dışında 100 kere okuyana o vaat yok. Neden? Allah'ın ayında Allah'ın İhlası suresi, yani tarifi. Orada mesela söylüyor. Mesela bir kadın eski Selefi Salihinden nakledilen, kitaplarda zikredilen üzere bir hanım 11 İhlas okuyormuş her gün. Ama Recep'in her günü 11 İhlas. Fazla 11 bin değil ya. 10 bin de değil, 11. Ama amelin ihlası mı? Şimdi sonra oğluna işte vasiyet etti. Oğlum Recep ayında bu ibadetlerle bu elbiselerimi giydiğim için Allah'ın ayının hürmetine beni bu elbiselerimle kefenlersin falan falan. Oğlu da eşine dostuna rezil mi edelim şimdi anasına kefen almamış da eski elbiselerle şey olmasın diye desinler, gör, beğensinler laflarından. İşte riyacılık mıdır nedir? Vasiyetini iptal etmiş annesine. Ondan sonra gömdü, etti, geldi eve bir de baktı. Efendim kefen evde duruyor, elbiseler gitmiş. Nasıl iş? Aklı mantığı almadı bunu yani. Şimdi ruhları naklediyorlar, bedenleri naklediyorlar, melekler cesetleri bile naklediyorlar. Koyduğun adamı gömdüğün yerde bulamıyorsun ki. Bazı kere manevi işler de var. Yani o tabii çok dertlendi, kederlendi. Anasının vasiyetini de tutmadığından. Ama o gece annesini gördü. Annesi ona ne dedi? Evladım dedi, vasiyetimi tutmadın. Senden razı değilim.
Senden davacıyım. Ama Allahu Teala beni mahzun etmemek için buyurdu ki elâ men azzame şehrena recebe. Bak şimdi Allah'ın bir buyruğu, bir kelam. Ayet değil, hadis değil. Ama şimdi ona nida geldi. Ölü verdiği haberler sahiptir. Ve bu bütün kitaplarda tabii muteber kaynaklarımızda zikrediliyor. Ben bunlara kaynak veriyorum. Bana dediler ki diyor kadın, bizim Recep ayımıza tazim ve hürmet edeni lem yebka fil kabri hazina. Kabrinde mahzun saklamayız. Madem üzüldün bu kefen işine, biz tebdil ederiz kefenini. Yani elbiseni, Recep ayında giydiği ibadet elbiselerini getirdi sana. Nedir bu kadının fazileti? Zannederim Kudüs'te bulunuyormuş bu saliha bir Evliyaullah'tan bir kadın. Recep ayında her gün 11 ihlas. Çok bir şey görükmüyor. Ama amellerde şuur ve huşu ve huzur. Yani Recep ayının Allah'ın ayı olması şuuru. Onun bilinci. O bilinçle Allah'ın suresi, Allah'ın tarifini, Allah'ın ayına tazim gayesiyle. Bak niyetler işini görüyor musun? Öbür türlü günde 1000 tane kulüvallah oku. Ama hangi günde okudun? Ne gün? Hangi saat? Bunun önemi ne? Recep ayı ne ayı? Ya o zaman senin bütün faziletlerin huzuruna göredir. İbadette namaza durdun diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Namazının kaçta kaçı senindir? Aklın başında ve şuurun yerindeyken o ibadeti Allah'a huzur üzere yaparken kaçta kaçını yaptın? Kiminin namazının dörtte biri ona kalır diyor. Kiminin üçte biri, kiminin hiç namazından ona bir şey yok diyor. Çünkü girdi çıktı namazdan bir kere Allah aklına gelmemiş adamın. Ama arada bize de bir çakıyor ya, Allah'ı düşünüyoruz. Aslında hep Allah'ı düşünmemiz lazım. Arada bir dünya lafı çakması lazım da tersine ya, dünya meşguliyetleriyle namaza giriyoruz. Sorunlarımızı namazda 40 senelik mevzuları da düşünerek, çözerekten çıkmaya çalışıyoruz ya. Arada bir de böyle bir secdede falan bir ay kurban olduğum Allah'ım bir aklımıza geliyorsa böyle bana ara sıra bir çakıyor, bilmiyorum sizi. Arada bir çakıyorsa sana secdede bir neredeyim ya falan. Mevla'nın emrindeyim, farzdayım, ne nimet secdedeyim, elim ayağım tuttu, secde edemeyen de var, bir de imansızlar var, kılmayanlar var falan falan dolu bir mesele var yani. Eğer sen bu kafayla secdede bir çak, ha işte o senin namazının kaçta kaçı, kaç yüzü, kaç saniyesi namazından sana o yazılıyor diyor. Eyvah! Bizim namazların çoğunu listede bulamayacağız gibi anlaşılıyor bu durumda. O zaman da senin o 1000 ihlasla 11 ihlas okumanın arasındaki fark nedir? Huzur üzere okuyup okumamandır. 1000 ihlas okusan gafilsen yazılmıyor. Belki harflerin sevabı 1'e 10'dan onlar ayrı bir şey. Ama senin kefeninin eve gidip evdeki kefenin gelmesi kadar sana bir özel muamele yapacaklarsa senin de özel bir kul olman lazım geliyor yani. Herkese böyle işler oluyor mu? Niye olmuyor? Bizim Recep ayımıza tazim eden kabrinde mahzun kalmayacak.
Bizim Recep ayımıza tazim eden. İşte o zaman Allah'ın ayı olduğu şuuru, tazim, saygının şekli. Öyle ya, tazim diye kendimi asamam ki yani. Ben Recep ayına hürmeten ters döneyim, takla mı atayım Recep ayına selam mı vereyim? Onun orucuyla tazim olur. Onun namazıyla tazim olur. Haramdan sakınmayla tazim olur. Günahı terk tevbeyle tazim olur. Tazimin de yolu yordamı var. Neyle saygı göstereceğim ben? Recep ayı gelip karşıma da elini mi öpeceğim? Şuur lazım. Onun için o ameller bahsini yani ileriki derslerde yine belki müzakere ve mutalaa ederiz. Sıralı amelleri var. Recep çıkmadan onları mutlaka birer tane yapmak lazım. Hepsinden bir kere olsa mesela bir sadakadır, bir şeydir. Ama tabii bir hatim meselesi var tabii. Bir hatim zor sığar.
Recep'in yarı günü kim oruç tutarsa, yani yarınki günü konuşuyor, 30 sene oruca denktir. Yani bir adam 30 sene hanginiz nafile oruç tuttunuz? Şimdi içinizde beni dinleyenlerden belki 90 yaşında, 100 yaşında olan bile vardır. Çok nadirattan da olsa. Bir adam 90 yaşında bile olsa 10-12 senesini çocukluğuna çık. Geri kalan bir insan 30 sene sırf oruç tutsa, nafile oruç, sırf 30 sene. 90 yaşında adama bile nasip olmamıştır. Değil mi? Şimdiki bizim hesapla böyle bir Ramazan tutuyoruz. Ayda da birkaç gün ya tutuyoruz ya tutmuyoruz. Bizim hesapla 500 sene, 1000 sene yaşayacaksın da 30 sene oruç çıksın yani. Nafilede. Muttasıl. 30 sene orucu koy buraya. Yarının orucu buna denktir. Denk. Aşağısı yok. Denktir. Onun için yarınki gün tek tutulur. Ne buyurdu Mevla Teala? Ey Adem! En sevdiğim zaman dilimi Recep'in 15'idir. 15. günüdür. İşte bu da gecesi şimdi. Femen tekarrabe ileyye. Kim bana manen yakınlaşmak için, tekarrubdan maksat teabbüttür. Yani ibadet yaparak manen yakınlaşmak, rızasına yaklaşmak, cennetine yaklaşmak. Çünkü cennet Mevla'nın rıza mahallidir. Mevla'nın zatına mesafeyle yakınlaşmak söz konusu olamadığından rızasına yanaşmak manen olur. Cennetine yaklaşmak, yakınlaşmak. Tabi cennet mekandır. Dolayısıyla ahirette zaten o mekana girilecektir. Orada mekanda söz konusudur. Mekana yakınlaşmak da söz konusudur. Cennet itibariyle. Sidretül Münteha mekandır, Arş-ı Âlâ mekandır. Bunlara zahiren de insanlar yaklaşabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi oralara gitti. Mekan o, yani oralar mekan. Oradan geçince mekandan çıktı Mevla ile görüşmekte. Tamam, zamandan çıktı, mekandan çıktı ama arşta mekandı. Sidretül Münteha mekandı. Cennetül Meva mekandı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlardan çıktıktan sonra Mevla'nın cemalini görüyor. Yani mekandan, çünkü Mevla mekandan münezzeh. Ama Cennetül Meva'da Mevla'yı görse de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mekanda, Mevla mekansız oluyor. Nasıl ki müminler cennette Mevla'yı görecekler, müminler mekanda olacaklar, Mevla mekansız olacak. Gören mekanda, görülen mekansız.
Bunda bir anlaşılmayacak bir şey yok. Şimdi yevme nisfu min Recep. Recep'in yarısında, yani yarınki gün bir sıyamin oruç ile. En sevdiğim gün Recep'in 15'idir. Yani hem de cuma çattı ya. Şimdi çift dikiş. Oruç tutulursa diyor. Bana neyle yaklaşacaksın ey benim kulum diyor. Oruçla yaklaşabilirsin diyor. Nafile oruç. Ve salatin. Namaz ile. Şimdi bu namaz zaten cuma namazına gitmekle olmaz ki. Cuma namazı zaten fazla. Mübarek cuma namazını 5 vakit kılmayan da geliyor. Şimdi cuma namazını buna sayabilir miyiz? Sayamayız. Öğlen ikindi akşamı sayamayız. Ya mübarek adam. Şimdi bunlar farz namaz. Farzla vacipten tekarrub olmaz. Tekarrub neyle olur? Ve mâ yezâlu yetekarrabu ileyye abdî bin nevâfili hattâ uhibbeh. Buhari hadisinde. Kulum bana nafilelerle yakınlaşmaya devam eder. Nihayet yakınlaşa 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 ben o kulumu severim diyor. Sevgiyi neyle kazanıyor? Kul nafilelere devamlı. Ve sadakatin sadaka verirse. Gücümüz nispetinde. Yani insan bir fakir verir, bir fakire bir sadaka verir. Ya hoca efendi ben şimdi evden çıkamıyorum. Yaşlıyım, şudur budur. Yoldaki dilenciye de bazen güvenemiyorum. Ya güvenmiyorsan az ver, güveniyorsan çok ver. Veyahut da diyorsun ki işte efendim ben yani benim yolumda hakikaten fakir makir rastlamıyor. İş yolumdan çıkıyorum, eve geliyorum. Bir derneğe verebilirsin. Bir vakfa verebilirsin. Bu kadar güvenilen dernek ve vakıflar var. Hangisine daha çok itimat ediyorsanız o derneklerden birine gidersin. İşte biliyorsun bir mesajla bile şu anda telefon bilmem nesiyle bile bir sadaka verilebiliyor yani. İstediğiniz bir hayır kurumuna. Dolayısıyla sadaka verirse, yarın mutlaka bir de sadakamız olsun. Fakiri bulabilsek, eline verebilsek ne âlâ. Değilse eline verebilenle gönderebileni bulursak ne âlâ. Olmadı bir derneğe vakfa verirsek o da tamam. Ey Adem! Kim Recep'in 15. gününde oruç ile, bu geceden sahura kalkıp oruca niyet edersiniz. Ondan sonra namaz ile, nafile namazları şimdi söyleyeceğim. Ondan sonra sadaka ile, yani kendi gücünüz nispetinde bir de sadaka verirseniz, فَلَا يَسْأَلُونِ شَيْئًا اِلَّا أَعْطَيْتُ. Benden ne isterse o kuluma mutlaka vereceğim. Yani ne haceti, ne muradı, ne derdi, ne sıkıntısı, ne hastalığı, izalesi. Mutlaka vereceğim buyuruyor. Onun için efendim yarınki mübarek günde şimdiden bunu yayalım. Bu sohbeti hemen bizimkiler de çabuk atsınlar. Her tarafa tekrar tekrar yayılsın. Böylece insanlar istifade etsinler. Hacetlerini Mevla'dan dilesinler. Nafile namaz kılıyorsun. Ondan sonra namazın peşine de dua eder. Zaten oruç ağzına olursun.
Bir de sadaka hayır yapabilirsen yaparsın. Bir ekmek parası ya. 2 lira, 3 lira bile sadakadır. En büyük sadakadır ya. Ne verirse efendim yeter ki ihlas olsun. Ben de ona istediğini vereceğim. Ve la estağfiruni, benden mağfiret dilerse. Günahımız var mı? Çok. Affa ihtiyacımız var mı? Çok. Hep günahlarımız için af isteyeceğiz yarınki günde. Bu mübarek gecede, yarınki günde. İlla gafartu. Mutlaka ben onu bağışlayacağım. Mutlaka. Günahlı bırakmayacağım. Günahkar çıkartmayacağım. Bu geceken yarınki günde. 70 istiğfar yapanın 700 günahını mağfiret ederim buyuruyor. Güneş batmaya yakıyor işte 10 dakika, 15 dakika kala. Güneş batmaya yakın 70 istiğfar yapanın 700 günahını affederim ki bir adam bir günde 700'den fazla da herhalde günah işleyemez buyuruyor. Ve la yuzdibu abdün fi yevmin eksera min seb'imiyeti zemb. Yani sen 700'den fazla günah işlemişsen mübarek otomatiğe mi bağladın? Fabrikaya mesaiye mi girdin ya? Günah işlemeye. 700'den fazla günah. Yani yarınki gün hele orucun hürmetine, 15. gün bereketine %100 günah. Benden af isterse illa gafar. Af neyle isteyecek? En kısası estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Zaten hani biliyorsunuz en meşhur istiğfar. Estağfirullah el-azim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tirmizi hadisidir o. Yatmadan okusa günah denizlerin köpükleri kadar günah affolur. Sabah ve ikindi namazlarından sonra okusa 3 kere denizlerin köpüklerinden çok günah olsa affolur. Zaten hani camilerde de müezzinler, bazı müezzinler okuyorlar hani. Artık işte müezzin okumasıyla senin günahın affolmaz da sen de okuyacaksın yani.